Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sekiz Mart Salı akşam yedi sularındayken kısa vadeli altın ve gümüş analizine dünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, altında dokuz yüz altmış altı, gümüşte on iki nokta yirmi beş on iki kırk T L civarındaki bir hedef noktasının yolunun açıldığından bahsetmiştik dünkü analizde. Ve e, öncelikle altın tarafındaki özette ons altında bin dokuz yüz seksen üzerinde kaldıkça tekrardan iki bin doları deneriz. bir iki gün daha güçlü trendin e, devam etmesini bekliyorum demiştim. E, ve bu yükseliş trendi devamı içinde bin dokuz yüz altmış yedi üzerinde kapatmamız yeterli diye aktarmıştık. Destek dirençleri verdikten sonra da gram altında dokuz yüz T L üzerinde kaldıkça güçlü e, yükseliş trendi devam eder. dokuz yüz on T L üzerinde kaldıkça da hedef dokuz yüz yirmi ve üzeri beklenir diye benim analiz sistemime göre değerlendirdiğimde böyle bir sonuç çıkarmıştım. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan şu an arkadaşlar ons altın grafiğine baktığımızda günlük bazdaki e, grafikte arkadaşlar çok ciddi bir yükseliş var. Yine sabah saatlerinde de e, ben iki bin otuz üçe mi e, gidiyoruz diye dokuz saat önce e, on sularında yazmıştım ve iki bin otuz üçler seviyesini şu an kırmış vaziyetteyiz. E, ve şu an arkadaşlar iki bin elli beşler hatta iki bin yetmişlere kadar gittik arkadaşlar. Ve aylık bazda bakarsak artık bir ikili tepeden e, bahsedebiliriz. Yani inanılmaz bir yükseliş var. Eğer biz ons altında bin dokuz yüz doksanların altında bir kapanış kısa vadede görmezsek ons altında arkadaşlar uzun vadede yeni bir e, rekor seviyesi e, söz konusu olabilir. Bu rekor seviyeleri e, şu an için biraz uzun vadede konuşacağım. E, eğer bin dokuz yüz doksanların üzerinde bir e, kapanış gelmezse bu hafta içerisinde veya bu ay içerisinde diyebiliriz. Bizim hedef noktamız arkadaşlar iki bin üç yüz dolar. E, arada da iki bin yüz seksen iki bin iki yüz otuz dolarlar karşımıza çıkabilecek noktalardır. Bu noktaları hemen görmemiz söz konusu olmayabilir. E, yine yaz aylarında arkadaşlar iki bin iki yüzler, iki bin üç yüzler e, senenin sonuna doğru gelebilir. Ama burada arkadaşlar bu hareket biraz jeopolitik e, risklerden kaynaklandığı için savaş durumu söz konusu e, olduğu için bu biterse ani dönüşler olabilir. Ben bekliyorum böyle bir hareket. O yüzden e, tedbirli olmakta fayda var. Bu nasıl yükseldiyse arkadaşlar bir gün gelecek geri dönecektir. Özellikle iki bin yetmiş beş seviyesini herkes takip ediyordur. İkili tepe noktasından sonra bir tuzak kurup aşağı doğru döndürecekler mi döndürmeyecekler mi? Bunu çok dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor. Uzun vade açısından baktığımızda e, durum yine iki bin yetmiş beşlere bakıyor. Şimdi günlük bazda baktığımızda arkadaşlar şöyle bir Fibo seviyelerini incelersek şöyle yaklaşalım. Bizim daha önce dip yaptığımız bin altı yüz seksen beşler bize birazcık geriye gideriz, gideceğiz ama bakın bir, iki, üç kere destek olmuştu. Sonrasında da yükselen bir kanaldan bahsetmiştik hatırlarsanız. Bu kanalın da arkadaşlar kırılım noktasını biz bin yedi yüz doksan beşlerde sizlere aktarmıştık. Aylık bazda yükseliş trendi başlamıştı o, o noktada. E, şu noktada arkadaşlar Bazı e, seviyelerin e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Şöyle bir bakarsak bakın hep dikkatle, evet, Fibo seviyesi, Fibo seviyeleri, destek dirençler hep çalışmış ve şu noktaya bile dikkat ederseniz çalışmış ve bugün de arkadaşlar bin dokuz yüz doksanların üzerindeyiz ve şu an iki bin elli beşlere gidiyoruz. Dolayısıyla eğer biz bin dokuz yüz doksanların üzerinde kalıcı olabilirsek arkadaşlar kısa vadede bile olsa biz iki bin yetmiş beşlerin üzerine uzun ve orta vadede gideceğimizi düşünmek mantıklı olur diye düşünüyorum. Dün de söylediğim arkadaşlar, sabah da söylediğim, burada iki bin otuz üçler benim e, hedef noktamdı bugün için. O seviyelerin de üzerine çıktık ve şu an Biden açıklama yapacak arkadaşlar. E, açıklaması gereken saatten biraz gecikti. Eğer petrolle ilgili arkadaşlar Rusya yaptırımlar sert olursa iki bin yetmiş beşe doğru gidiyoruz bakın. Eğer bu seviyeye de kırılırsa burada e, ipin ucu iyice kaçacak ve e, belki de orta vadede iki bin yüz doksanlara doğru gidecek bir hareket bugün itibariyle tetiklenecek diye e, söyleyebiliriz. Bizim için kısa vadeye bakacağımız nokta arkadaşlar artık iki bin otuz üçler. iki bin otuz üçlerin üzerinde kaldıkça iki bin yetmiş beş ve üzerine hedefleriz ve kısa vadede ise bin dokuz yüz doksan beşlerin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Başka hiçbir şey söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Ons altın sinyal tablomuzda da burada bin dokuz yüz üçten yükseliş trendini aktarmıştık ve şu an iki bin yetmişlere geldik. Çok başarılı bir sinyal olduğunu düşünüyorum. Peki gram altın tarafına geçtiğimizde gram altın tarafında arkadaşlar ne demiştik? Dünkü analizde de dokuz yüz altmış altı noktasının e, hedef olarak açıldığını, tabii ki bugün olmasını illa beklemiyorduk ama e, arkadaşlar bugün için dokuz yüz altmış sekizler yani hedef noktamıza erişmiş durumdayız. Ve e, dün de kapanışımız nereden olmuş? dokuz yüz yirmi dörtten. dokuz yüz onların üzerinde kapanış bizi dokuz yüz yirmi ve üzerine götür demişiz. Evet, bugün dokuz yüz yirmi ve üzeri geldi. dokuz yüz kırk, dokuz yüz kırk dört ve dokuz yüz altmış altı hedef noktalarına erişmiş durumdayız. Ee, evet, şu an dokuz yüz altmış altılar artık bizim için önemli bir direnç noktası. Eğer o seviyenin üzerinde kapatırsak şuradaki tepe noktaları test edeceğiz. dokuz yüz doksan ve bin altmış seviyeleri, arada da bin yirmi seviyeleri bulunuyor arkadaşlar. Bu seviyeleri takip edeceğiz. E, gram altında da arkadaşlar pek e, yani sıkıntılı bir tarafa gidiyoruz. Gram altın ve çeyrek altın almakta artık e, insanımız zorlanacaktır diye düşünüyorum. dokuz yüz altmışların üzerinde bir kalıcı hareket bizi orta uzun vadede bin altmışlara doğru götürecektir diye ben e, düşünüyorum. Şöyle birazcık daha belki Bunu iyileştirerek koyarsak evet dokuz yüz altmış sekizler diyelim isterseniz. dokuz yüz altmış sekizlerin üzerinde bir kapanış bizi bin elli bin yetmişlere doğru getirecektir diye düşünüyorum. Peki şimdi özetimizi yapacağız arkadaşlar. Burada yükseliş trendinin devamı için hangi seviyeler üzerinde e, kalmamız gerekiyor diye sorarsanız dokuz yüz yirmi beşler, dokuz yüz yirmi üçler üzerinde kaldıkça yükseliş trendimiz devam eder. E, bu güçlü trendin devamı için de arkadaşlar e, ben size şunu söyleyeyim. dokuz yüz elli beş, dokuz yüz elli beşlerin üzerinde kaldıkça trend güçlü olarak adlandıracağım ben. E, daha net bir şekilde e, düşünelim. dokuz yüz elli üç e, diye aktarabiliriz. Peki özetimizi yapalım. Ons altında iki bin otuz üç hedefi geldi. Bugün iki bin otuz üç üzerinde kapatmamız güçlü trend olduğu anlamına gelir ve hedef iki bin yetmiş beş ve üzeri olur diyelim. Ee, ancak dediğim gibi bin dokuz yüz doksan sekiz üzerinde kapatmamız yükseliş trendinin devamı için yeterli. Destek dirençleri yazalım. Şimdi, e, iki bin otuz üç araları çok fazla yazmayacağım. iki bin yirmi beş, iki bin beş, bin dokuz yüz doksan sekiz. Direnç noktasında ise iki bin elli beş, iki bin altmış iki, iki bin yetmiş beş sonrasında arkadaşlar iki bin yetmiş beşler kırılırsa yazarız. Gram altında dokuz yüz yirmi üç üzerinde kaldıkça hatta yirmi beş diyelim. Yön yukarı. Ancak dokuz yüz elli üçler üzerinde kapatırsak güçlü trend olarak algılanır ve hedef dokuz yüz altmış sekiz ve üzeri olabilir. Destek dirençleri yazalım şimdi. dokuz yüz elli üç, dokuz yüz kırk dört, dokuz yüz otuz beş, dokuz yüz yirmi beş. Direnç ise dokuz yüz altmış iki, dokuz yüz altmış beş, pardon dokuz yüz altmış sekiz, dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz yetmiş beş, dokuz yüz doksan, bin, bin on, bin yirmi, bin otuz ve bin elli diye gidiyor arkadaşlar. Şu bin elliyi şimdi yazmayalım isterseniz. Peki arkadaşlar altın tarafında da özetimizi tamamlamış olduk. Kaydediyoruz ve şimdi gümüş tarafına geçebiliriz. Gümüş tarafına geçtiğimizde arkadaşlar dünkü özette neler söylemişiz? Tabii ki onları bir üzerinden geçelim.
Demişiz ki arkadaşlar burada ons gümüşte yirmi beş nokta dört üzerinde kaldıkça yön yukarı. yirmi beş nokta dört kırılırsa yirmi beş dolar beklerim ama yirmi beş nokta dört üzerinde tutundukça hedef tekrardan yirmi altı dolar beklerim diye yazmışız. Gram gümüşte ise on bir yetmiş beş üzerinde kaldıkça hedef on iki yirmi, on iki kırk bölgesi, on bir elli üzerinde kaldıkça da yönü yukarı olarak algılamak gerekiyor diye aktarmışız. Peki şimdi bir temiz sayfadan gümüşe bakalım. Gümüşte arkadaşlar bu haftalık baz. Haftalık bazda şöyle bir kanal var. Bu kanallar kırılmıştı. yirmi üç dört dolar kırıldıktan sonra arkadaşlar da e, burada yeni bir trend oluştu. Bu yeni trendin hedef noktası şu an için çok önemli bir bölge olan yirmi altı nokta yediler. Eğer burası kırılırsa yirmi sekiz nokta ikilerin yolu açılacaktır orta uzun vadede. Günlük baza geçersek arkadaşlar, günlük bazda bizim e, bugün gördüğümüz en düşük seviye yani bu kadar olur. yirmi beş nokta otuz beş yirmi beş nokta dört seviyesi. Yani bu seviyeden tutunduktan sonra arkadaşlar tekrardan yirmi altı dolara gittik ve yirmi altı nokta bir benim için önemliydi. Oradan sonra da yeni direnç noktamıza gelmiş vaziyetteyiz. O direnç noktası arkadaşlar bir önceki tepe bölgesi yirmi altı nokta yedi. Ayrıca Fibo seviyesinden de geçiyor. Orası kırılırsa arkadaşlar yirmi yedi nokta dört. Sonrasında da yirmi sekiz nokta iki hedefleri bulunmakta. Peki çok fazla uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar e, burada diyeceğim şey şu. yirmi altı buçuk üzerinde kaldıkça güçlü trend devam eder. Yükseliş trendinin devamı için de e, benim e, size göstereceğim e, nokta şu. yirmi altı dolar üzerinde ya da yirmi beş nokta dokuz dolar üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. E, yirmi altı buçuk üzerinde kaldıkça da arkadaşlar güçlü trend devam eder diyebiliriz. Ve burada da pembe çizgi kısa vadede e, trendde takip edebilirsiniz. E, bu seviye üzerinde kaldıkça da trend güçlü bir şekilde devam edecektir diye sizlere aktarmak istiyorum. İndikatörler yukarı doğru gösteriyor halen. Tepe noktalara yaklaşıyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Stop loss noktanız burada e, ilk kısa vadede yirmi altı buçuklar, e, biraz daha yani şöyle kısa vadede arkadaşlar yirmi altı dolarlar, çok daha kısa vadede ise yirmi altı buçuk dolarlar olarak aktarabilirim. Peki gram gümüşe geçelim. Gram gümüşe geçtiğimizde ise arkadaşlar şu an için on iki kırk üçler seviyesindeyiz. Dün yazdığımız hedef bölgemiz gelmiş. Hatta fazlasıyla on iki altmışlar test edilmiş. E, şu an için güçlü trend burada da devam ediyor. E, buradaki güçlü trendin e, veya yükseliş trendin devam etmesi için arkadaşlar size söyleyeceğim nokta şu. E, on iki nokta otuz beş. on iki nokta otuz beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Fibolarla bunu da yine e, desteklemeye çalışalım.
Herhangi bir Fibo seviyesi çıkacak mı bilemiyorum ama arkadaşlar evet çıktı. on iki otuz beş, on iki otuz üç seviyesi üzerinde kaldıkça yukarı doğru arkadaşlar hedefler beklenebilir. İlk hedef on iki altmış, sonrasında da on iki seksenler bulunuyor diye sizlere aktarmak istiyorum. Bakın burada on iki elliler kırklar burada e, biz artık e, direnç oluşturuyor. Bu bölgenin üstü arkadaşlar artık serbest bölge on iki seksen, sonrasında da on üç, on üç yirmi beş e, bölgeleri gelmesi imkansız değil diye aktarmak istiyorum. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Ons gümüşte yirmi altı buçuk üzeri kaldıkça hedef yirmi yedi ve yirmi sekiz bölgesi, yirmi altı dolar üzerinde kaldıkça yön yukarı. Demin anlattım arkadaşlar gayet net. yirmi altı buçuk, yirmi altı dolar, yirmi beş nokta sekiz destekler. Direnç ise yirmi altı nokta yedi, yirmi yedi nokta dört demiştik, yirmi sekiz nokta iki demiştik yanlışım yoksa. E, gram gümüşte burada arkadaşlar on dört pardon on iki nokta otuz beş otuz dört üzerinde kaldıkça yön yukarı. E, hedef on iki altmış, on iki seksen bölgesi. Ha, tabii ki burada on iki kırk beşte önemli. on iki kırk beş şöyle demeliyiz bence. on iki kırk beş üzerinde kapattıkça, yani kapattıkça derken arkadaşlar günlük kapanış artık olduğunu herkes herhalde öğrenmiştir. Destek on iki otuz beş, on iki yirmi beş, direnç on iki kırk beş, on iki elli, on iki altmış, çok fazla direnç var burada. on iki seksen, on iki doksan beş, on üç, on üç on, on üç yirmi beş, bunları yazalım arkadaşlar. Belki sizin için lazım olabilir. Peki kaydettik ve son olarak e, sinyal tablomuza bakalım. Ons gümüş sinyal tablomuzda yirmi üç buçuktan beri yükseliş sinyalimiz devam ediyor. Çok güzel bir şekilde. Gram gümüş sinyal tablomuzda da burada dokuz yetmiş beşten beri devam ediyor. Yaklaşık arkadaşlar yüzde yirmi beş bir kar bıraktı analiz sistemimiz. Peki gram altında e, sinyal tablomuz nasıl? Orada da sekiz yüz elliden beri yükseliş trendimiz devam ediyor. dokuz yüz yetmişlere geldik. Burada da yine çok ciddi bir e, kar oranı e, kaldı diye düşünüyorum ben e, arkadaşlar. Peki yayınımızın sonuna geldik arkadaşlar. E, yayın kanalımıza abone olup yayınımızı beğenirseniz memnun oluruz. Herkese iyi akşamlar.